Merhabalar biricik sevgilim. Şu an saat tam olarak sekiz Amerika saatiyle. Normalde Miami'de olsaydım muhtemelen güneş falan olacaktı ama Maine Kennebunkport'ta olunca böyle biliyorsun. Şu an kar yağıyor dışarıda. Ben de ufaktan bir kardan adama döndüm. Epeydir de hem kanala video atmıyorum hem de bir tek seni ihmal etmiş gibi oldum biliyorum. Aslında sen de diyorsundur ya bir tanem o kadar işinin gücünün arasında bir de videoyla mı uğraşacaksın? Uğraşacağım tabii. Normalde şu an video kaydedemezdim çünkü gerçekten kar yağıyor. Üşüyorum da. Ama ben video kaydederken, videoda konuşurken sanki böyle seninle dertleşiyormuşum gibi. Yani karşımda sen varmışın gibi hissediyorum. Ve ben seni çok özledim ya. Vallahi ben seni çok özledim ya. Yani keşke şu yolla beraber yürüyebilseydik çünkü <laughs> hem yolun manzarası çok güzel hem seninle olmak eşsiz bir şey yani. Eşsiz bir şey yani. Gerçekten sana senin sevgine sahip olabilmek, seninle değerli vakit geçirebilmek, yani içinde sen olan her şey güzel abi yani güzel. Seninle yaşayacağım kötü şeyler de güzel. Yani hani rüya görmeye gerek yok. Seninle birlikte geçireceğim ömrümde kötü günlerimiz de olacak. Çok üzüleceğimiz zamanlar da olacak. Ne bileyim maddi sıkıntılarımız olacak, hastalıklarımız olacak. Hani bir şeylerimiz illaki olacak. Tamam mı? Hani bunlar bile seninle çok güzel olacak. Ve ben buna eminim. Ve ben seni çok özledim. Yani dönüp dolaşıp bu video kaç dakika sürer bilmem ama ben dönüp dolaşıp yine seni çok özledim diyeceğim. Şimdi bunları söylerken bu ilk video çektiğim zamanlar geldi aklıma. Bu altımda şort, üstümde tişört, gözümde gözlük. Tamam mı? Lan yanıyorum. Sıcaktan ter akıyor. Video kaydediyorum şimdi bak. Bak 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 nasıl kar yağıyor. Şimdi donuyorum. Aradan çok bir vakit geçmedi. Bir bilemedin iki ay falan. Bebişim ya. Gelmeme kaç gün kaldı? Bugün benim için çarşamba. Tomorrow perşembe. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar günü bineceğim. Yani benim için dolu dolu dört gün. Senin içinse üç buçuk gün falan kaldı. Yine benim matematik pek güven vermiyor ama öyle bir şey falan olması lazım. dört gün sonra Türkiye sınırları içinde olacağım. Herhalde e, pazartesi geleceğim ben, tamam mı? Pazartesi günü üçte ineceğim. yedide İstanbul Konya şeyi var, uçağı var, ona bineceğim. E, Konya'da ineceğim dokuz gibi falan. Eve gidişim benim on on bir ya on iki olsun hadi.
Evdeki herkes uyanır artık. Annem zaten hele hiç uyumaz. İbrahim de uyanır. Abi bir sarılırım onlara. Bir özlem gideririz. İboşuma bir sarılırım sıkı sıkı. Daha sonrasında işte odama geçer yatarım ya. Yatmam aslında. Vay, gece geç saatlere kadar falan otururum yani. Uyuyamam çünkü zaman farkı olacak, saat farkı olacak. Ona alışmam zaman alacak. Sabahleyin de uyanırım. Dolu dolu bir kahvaltı ederiz evdekilerle. E, öğlen iki üç gibi falan anne derim. Ben bir Cemre ile buluşacağım. O, tamam kuzum der. Geç kalma der. Akşam yemeğe yetiş der. Bir gelirim sana, bir sarılırım. Seni bir öperim, bir koklarım, bir mıncırırım böyle yanaklarını. İnşallah Allah nasip ederse. Güzel hayaller. Ya Allah'a çok şükür duasını edip hayalini kurdum ve yaşamadım bir şey yok. O yüzden dolayı Yüce Rabbim beni sana kavuştursun sağ salim. Daha sonra birlikte bize Amerika'ya gelebilmeyi nasip eylesin. İnşallah bir tanem. Bir şey kalmadı ya. Vallahi bir şey kalmadı. Öyle bebişim. Yani şu videoda bile çok fazla duygu geçişleri yaşıyorum. Gülüyorum, hüzünleniyorum, sonra bir daha gülüyorum, sonra bir daha hüzünleniyorum. Bu video çekerken arka kamerayı açamıyorum. Yani ön kameradan arka kameraya geçemiyorum. Geçebilsem hemen karşı caddeyi göstereceğim sana. Şöyle. Şu caddelerde falan seninle beraber yürüsek var ya. Üf. Ah bebişim ah. Bir şey kalmadı ya. Geleyim. Sonra arkadaşım var Bünyamin, lisede abimle bahsederim. Onun eşyaları var. Ee, bizim yan apartmanlarda kalıyordu. Giderim onun eşyalarını da veririm. Üstümden yükü kalkmış olur. Hani yükten kastım hani emanetin yükü kalkmış olur. Sorumluluğu. Daha sonrasında bizim çocuklarla bir buluşuruz. Bizim Süleyman çalışıyordu, işten ayrılmış. Benim için şok oldu. İki ay önce ayrılmış. Dedim niye söylemedin? O kadar konuşuyoruz seninle falan. Kanka dedi Amerika'da o kadar işinin gücünün arasında dedi. Hani bunu söyleyip hani üzme, üzülmeni istemem dedi, ne bileyim. Zaten işin gücün var falan dedi. Dedim lan oğlum ne olacak lan. İnsan dedim söyler ya. İşte bebişim. Süleyman'a ani bir baskın yapacağım. Daha sonra Hagun var. Harun. Hagun Shop. Ona baskın yapacağım. Bir de Hakan geldi. Bayağıdır Tuna günlerde kalıyor. Tuna da Furkan'la dükkan açmış. Enteresan ya polemikler, gelişmeler vesaireler.
Tıkır tıkır hepsiyle görüşeceğim. Daha sonracıma başka neler yapacağım? İşte Pınar'ın kremi var. Krem dediğim o işte. Çiz krem gibi bir şey var ya, o adı aklıma gelmedi. Onu vereceğim. Daha da yok yani. Ulan yolla bitmiyor. Bitmesini de istemiyorum aslında ama soğuk da bilemedim. Karanlık da bu arada. Bayağı karanlık. Korkmuyor da değilim. Ayı kurt çıkacak diye. İşte bebişim sonra aa, neler yapacağız? Size bir geleceğiz. Birinci transfer görüşmelerini yapacağız. Prensipte anlaştıktan sonra resmi imzaların atılması için ikinci defa geleceğiz. Ee, daha sonrasında da işte imzaları atıp seni renklerimize bağlayacağız. Yani sen de potansiyel bir kaplan ailesi üyesi olacaksın. Daha sonrasında benim birkaç planım var. Seni et ekmek yemeye götüreceğim falan. Ah kuzum. Benim şapşal tavuğum. Benim minik kuyruklu tavşanım. Benim biricik sevgilim. Bak yavaş yavaş böyle kardan da olsa adam olmaya başladım yani. Biz de böyle adamız ya. Ne adam ayol? Ha? Artist mi? Artist ne arar la pazarda? Vallahi Cemo. Korkuyorum. Hakikaten korkuyorum yani. Bugün de kargolarım geldi işte. Valizime <laughs> kilit almıştım. Hatta iki tane alayım dedim. İki tane geldi. Bil bakalım ne oldu. Valizin deliğinden <laughs> kilit geçmiyor. Kilit çok kalın. Ama resimde o kadar kalın gözükmüyordu. O yüzden yüksek ihtimalle valizimi kilitleyemeden geleceğim. Gerçi hani birinin eline geçse içinden çalabileceği değerli hiçbir şey yok. Hani valizi açar ulan bu neymiş der geri bırakır. O yüzden de bir çekincem yok da hani başına da bir şey gelsin istemiyorum. Zaten benim için önemli olan pasaport ve D S formum. Onun dışında bir lira değerinde bir şey yok üzerimde. Biraz da açım şu an Cemoş. Eve gideyim. Bizim buzlukta pizza vardı, onu atayım mikrodalgaya cayır cuyur hemen. Belki yanında patates de kızartırım, bilmiyorum. Sivilcelerim çıkıyordu da onlar iyileşti ya. Sonra bugün saçlarımı kestirdim dedim ya. İlk başta beğenmemiştim. Ama sonra hoşuma gitti.
Yine aynı kadın kesti. Uzun boylu, beyaz tenli, Rus tarzlı bir kadın kesmişti. Sonra baktım gençleşmişim. Sakalları falan da düzelttim böyle. Beğendim kendimi yani. Geldim şimdi Barney'steyim. Ups. Bebişim. Ben giriyorum şimdi eve. Çok çınarlı o uykulu yumuk yumuk gözlerinden öpüyorum. Seni de çok seviyorum. Görüşürüz.